Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oyuncaklarını kurtaracağız.
Ben Teğmen Dan Taylor'dım.
Bekle.
Siz hala Teğmen Dan'siniz.
Bu çıkmıştı kendi kendilerine. <laughs> Ne biçim bağırdım öyle. Sen video çekiyorsun değil mi?
Merhaba arkadaşlar, çay.
Şu an aramı bozuyorsun.
Yavaş yavaş erimesini bekleyelim.
Evet arkadaşlar.
Şu halime bak. Ben şimdi ne yapacağım?
Bekleyin.
Merhaba Roblox.
Şimdi ne yapacağım?
Ya of dayı. Ben erimesini bekliyoruz.
Merhaba Brawl Stars. Ha, pardon.
Erkan. Evet efendim.
Ben erimesini bekliyoruz.
Evlat. Şeref madalyasıyla ödüllendirildi. Biliyor musunuz Teğmen Dan? O adamlar bana bir ma...
Oh oh oh. Eriyor.
Kurtulan var mı yenileri?
Eridi.
Hanımefendi.
Yani kurtuldu. Suya atalım, elimden düştü.
Teğmen Dan'e ne yaptılar?
Onu eve gönderdiler.
Bu da kurtuldu. Bu da kurtuldu. Tamam.
İki hafta sonra Vietnam'dan ayrıldım.
Beş tane kaldı. Bir, iki, üç, dört, dört tane kalmış.
Tören başkanın Vietnam'daki savaşa daha çok asker gerektiğini anlatan konuşmasıyla başladı.
Yanlış saydım.
Başkan Johnson, silahlı kuvvetlerin her bir dört kişiye şeref madalyası verdi.
Ay titredim he.
Amerika sana çok şey borçlu evlat. Duyduğum kadarıyla yaralanmışsın.
Bunu şunları
Nerede? Popomda efendim. Aa, çok ilginç olmalı.
ay şurada kalsın. Ya bu niye burada? Bir dakika. Ya. Evet arkadaşlar, kırıyorum. Bir şey lazım arkadaşlar. Kısalığına durduruyoruz. Hadi bay bay.
Uzanmak için otele döndüm.